Hmm. Uzun zamandır yoktum ama geri döndüm. Ben Yekta oyunda. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de bavul lan, ne bavulu? Heh. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir dakika eh eh zıpla. Heh. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte de Titanic oynayacağız yani. Yani ne olan bat Titanic bildiğimiz batan gemi işte. Dur dur ne zaman? Titanic mi? Hangi beyinsiz yaptı lan bunu? He, boş ver. Hmm. Hmm. Ege kardeş. Ne yurt video Ege öldü. Ne yapıyorlar acaba orada? Muhtemelen buzdağına çarpıyorlar. Dur dur. Yanınıza geliyorum. Evet, koskoca okyanusta buzdağını kim görmedi? Bana söyleyebilir misin? Ben gidiyorum. Gidemiyorum. Gemi beni esir aldı. Evet, şöyle gidelim. Ben filika arıyorum. Ya, evet, hiçbiriniz umurumda değilsiniz. Ha, filika buldum. Filika yok. Gemi su alacak. Üst tarafa çıkmalıyım. Bir, yüksek yerlere çıkmalıyım. İki, filika bulmalıyım. Üç, bağırmalıyım. Aa! Hepimiz öleceğiz. Yani diğer herkes ölecek. Ben yaşayacağım. <laughs> Buradan kurtulmanın tek bir yolu var. Bot bulmalıyım. Bot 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 bot. Hemencek buradan kaçmam lazım arkadaşlar. Tabi de nereden lan bu filikalar? Berbat bir oyuna düştük. Diğer saçtı sattı bizleri. Gemi su alıyor. Muhtemelen su alıyor. Niye ilk gemi tu turumda da her şey yolunda gitmiyor? Gemi buzdağına kafa attı ulan.
Yüksek taraflarda durmalıyım. Aha filika. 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 Filika, filika, filika var. Bu arada bir yerde merdiven olmalı. Gemi su sızdırıyor. Bot yukarıda olmalı. Çekil sen de şuradan. Nereye gittiğimi bilen var mı? Geri dönmeliyim. Botu serbest bırak. May Filika buldum. Yukarıda filika var. Koşun koşun, canlı seven koşsun. Hem de iki tane varmış, neyse. Kardeş iyi misin? Geminin altı su alıyor. Dur dur. Şu botu ayırabilirsem şuradan. Şu basmam lazım galiba. Şuna mı basacağım? Heh. Lan nerede? Nerede lan bu adamlar? Jack gel buraya. Çünkü sin. Sin. Bedava filika.
Bedava filika. Bedava. Bedava filika buldum. Bedava filika. Sen filikayı, filika mı? Filikayı serbest bırakıyorum. Kalsın. Diğer tarafa çalışın. Lan filikaya yetişin oğlum. Hı, hı, hı. Şu filikayı aşağı atalım. Ben birinize diğer tarafa gitsin. Yukarıdaki filikaya ulaştım. Lan beceriksizler ya. Gemi batmadan bunu serbest bırakmalıyım. Gelin gelin. Koş kardeşim koş, filika buldum. Ben burada yine hepiniz burada kalacaksınız gece. Ben çok şeytanım. Makara takıldı. Filika oynamıyor. Diğer tarafta makarası varmış. Filikaya koşuyor. Batıyorum. Oğlum ne yapacağım ya artık? Bir şey dokun dokun. Oğlum hadi çek şu parayı. Yüz bedava para kazandım. Ama ben nasıl buradan kaçacağım? Ha? Filikaya serbest bırakabilirim artık. Tekmele yeter diyor. What? Kızım gel. Sadece kaptan mı yapabilir? Kaptan öldü lan. Kaptan öldü galiba. Kaptan.
Hepimiz öleceğiz. Kaptan nerede? Kaptan öldü galiba. Kaptan nerede? Kaptan nerede? Bak denize atlarım. Diğerine bakmalıyım. Diğer filika serbest. Aa, bu ne? Kaptan mı olacağım? Bunlar ne işe yarıyor? Kaptan! Burada burada yukarıda filika var. Filikaya gelin mübarek. Oğlum on dakikadır size sesleniyorum. Ne dersiniz? Baba aşağıdan koşuyor dörün arası salak ya. Ne oldu lan sence? Gemi niye su almıyor bir de? Ben şunu serbest bırakmalıyım. Eh. Ama kaptan değilim. Kaptan olmam önemli değil. Ha? Kaptan da kaslıymış. Neyse onun da değil. Kaptan! Kaptan öleceğiz galiba. Kaptan bak burada bir tane filika var. Bam. Burada bir tane filika buldum. Basayım belki gider. Hayır gitmezmiş. Kaptan olmalıydım. Lan embesiller gelsenize. Lan nerede bunlar? Lan nereye kaçtılar acaba? Beni bıraksanız mı? Geminin arkası geriye doğru mu gidiyor? Herkes kaçtı bence. Bir tek ben bu gemide kaldım. Hiç kimse yok.
Oğlum herhalde öleceğim. Şimdi şuna bak. Gemide hiç kimse yok. Herkes filikaya binmiş. Burada üst kata çıkan yollar var. Ben buraya çıkmanın tek yolunu böyle mi buldum? Nerede lan bu kaptan? Kaptan! Aha, kaptan sensin galiba. Sen kaptan mısın? Ha kızım sen diğer tarafa çevirsene. Ben beda, bedavadan Titanic gemisini biliyorum. Gitme şansım olsaydı keşke. Her sene arkadaş olarak eklemeyeceğim. Ben bence etrafa bakacağım. La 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 la. Kaptan sen misin? Serbest bırak o zaman şunu bak. Olmuyor. Para kalmam lazım benim. Bu ne işe yarıyor? Ölmemeli. Ölmek istemiyorum. Yok, geminin burnu arkaya kalkıyor. Arkadaşlar buradan nasıl kaçacağım lan ben? Ben nasıl kaçacağım buradan?
Çatıdan çatıya zıplıyorum orangutan gibi. Kaldım burada. Anca böyle yapıyorum. Can kurtarana nasıl konuşuyor? Yo, herkes lütfen filikalara, yoksa can can kurtaran kendi canını kurtaramayacak. Çünkü gemi kayıyor. Her an düşebilirim. Kaptan nerede? Aa! Lan kaptan sen misin yoksa? Aha! Hadi böyle atlıyoruz. Atlayın. He. Beyler atlayın. Düşüyorum. Lan. Çok erken bindim. Ya. Ve bıraktığımız gibi atlıyoruz. Ha. Dur, dur. Ha. Lan doğru sanın şu ipleri. Kaldım aşağıda. Beynime çok kan gidiyor. Sakın atlamayın. He, sakın atlamayın. Ha. Çıkarın lan beni. Lan. Kurtarın beni. Kurtarın. Kurtarın lan, boğuluyorum. Durun. Süpermen gibi zıp sıçarım sayenizde. Yardım edin. Kurtarın beni. Ne olur kurtarın beni. Filikayı alın. Filika battı. Oğlum beni alsanıza filikaya. Öleceğim. Beyler beni almayı düşünüyor musunuz? Sakın kürek çekerek gitmeyin. Zıplayabilsem tamamdır. Lan öleceğim, durun. Lan yardım edin. Bir gıdım canım kaldı şurada. Son filika umudum gidiyor. Elveda dostlarım. Aa!
Tut. Sen de tut şunu. Hayır, Robux vermiyor.